Minibüse doldurdu, götürdü. Belediye başkanı bir de bir öğle yemeği verdi. Şehri gezdirdi. Dedi ki ben yeni seçildim, üç ay oldu. Bir şeyler yapmak istiyorum dedim. Dedim tam bu, bu benim işim yani, benim dairemin işi. Size bir rapor hazırlayın dedim. Ona evleri e, nasıl değerlendirmek lazım, el sanatını nasıl değerlendirmek lazım e, ve e, övünmek için söylemiyorum. Ben sadece devletin görevini yaptım. Nail Tan'ın görevi değil bu. Sadece ben bakanlık olarak hangi belediye başkanı bana sorsa ben aynı şeyi söylemek zorundayım. Enis Bey vali olduğunun dördüncü veya beşinci ayıydı. Genel müdürlüğe geldi, beni ziyaret etti. O zaman genel müdürdüm, Halk Kültürleri Araştırma Genel Müdürü. Dedi ki işte ben tanışmaya geldim Kastamonu bürokratlarla dedi. Sizlerden nasıl ilime, ilim, ilimi faydalanabilirim dedi. Ee, ve ona da aynı raporu, aynı şeyi yazdım. Ve e, Beypazarı'ndaki e, el sanatları canlandırılması, yemeklerin canlandırılması, konakların restore edilmesi, turizme kazandırılması uygulamalarını hepsini değerli valimiz Enis Yeter Bey başladı. Daha çok şeyler yapacaktık. Bu Doğa Kültür Köyü meselesini maalesef tamamlayamadık. O kalsaydı tamamlayacaktık. Çok daha önemli işler vardı. Şimdi Kastamonu'nun en önemli eksikliği, bakın Gaziantep'te de yaptırdık, Kahramanmaraş'ta yaptırdık. Ee, İstiklal Yolu diyoruz. İstiklal Yolu'yla ilgili İstiklal Savaşı'nda Kastamonu Müzesi'ni kurduramadık arkadaşlar. Söylüyoruz, söylüyoruz, yaptıramıyoruz. Bu Gaziantep'te Gaziantep'in e, düşman işgalinden Kurtuluş Müzesi'nin, panoramik müzenin e, bu geçen yıl açıldı. İstanbul'da o panoramik müze açıldı. Bursa'da açıldı. Biz e, Anıtkabir'in altındaki müzenin kuruluşunda iki yıl çalıştım ben. Emeklilik döneminde. Böyle tecrübelerimiz var. Söylüyoruz. İstiklal yolundaki yaşananları, o kanı yolunda yaşananları böyle birebir canlandırmak mümkün. Şimdi müzecilik çok değişti. Devletimiz Güney Kore'den şeye kadar, Rusya, Moskova'ya, İngiltere'ye kadar müzeleri gezdirdi bize. Böyle Bu, bu işte çalışanlara. Ben neleri gördüm orada. Kore Savaşı'ndan bir beş dakikalık kısım yaşatacağız dediler. Böyle bir boş oda karardı. O şeyler, hologramlarla var ya, hologram teknolojisiyle o insanlar çıktılar ortada, kıyafetleriyle savaştılar, bombalar patlıyor, helikopterler uçuyor, kurşun ciu diyor, biz yerlerde yuvarlanıyoruz vurulmamak için. Güzel Sanatlar Genel Müdürü Mehmet Özel dedi ki, Nail Bey ben vuruldum dedi. Bana <laughs> biri iğne batırmış koluna. İğne batırmış, kan akıyor. Yerlerde yuvarlanıyoruz. Çünkü o, o kadar ya, yanımızda bomba patlıyor, önümüzde patlıyor. Böyle şarapneller şunlar oluyor. Böyle savaşı canlandırıyorlar yani. O o kargıların gıcırtısını, o şeylerin, şey, Şerife Bacı'nın yürüyüşünü, her şeyi canlandırmak mümkün şimdi. Neler yapmak mümkün? Gaziantep geçen yıl açmıştı müzesini. Biz bir de sepetçilik müzesi, Sepetçioğlu'nun mesleğinden dolayı ben sepetçilik müzesini hep söylemiştimdir. Diğer illerde olmayan bir müzemiz olacak. Diğer illerde olmayan. Fransa'da bir yerde bir ayakkabı müzesi var. Dünyanın her tarafından ayakkabı orada sergileniyor. Bilmem Belçika'da dantel müzesi var. Bizim çarşaf bağı dediğimiz şeyin, bağın müzesi var. Tek diyorum, sadece dünyada bizim burada var. Ben bu sepetçilik müzesini çok önemsiyorum Kastamonu'nun şeyi bakımından, ahşap kaynakları bakımından. Bu, bu sepetçilik müzesini kurduramadık. Yani diğer illerden farklılık olacak, farkındalık olacak. Gaziantep yemek peşinde kazanmış, Afyon yemek UNESCO listesine girmiş, Kastamonu'da girsin. Ya farklı bir şeyle gireceksiniz. Biz el sanatlarında girmeliyiz. Kastamonu mutfak e, alanında e, o listeye girme şansı yok. Siz Ankara'da yok. Ankara'da Kastamonu mutfağı var mı? Ankara'da önce Kastamonu yemeklerini yiyeceğiz. İstanbul'da yiyeceğiz ki ondan sonra dünyaya e, şey diyeceğiz. Ama Gaziantep'in baklavası her yerde satılıyor. Bizim Hacı Bekir'in şekerleri Kastamonu'da satılmıyor. Araçta satılmıyor. Evet. Yani turizm bakımında ben tabii köşe yazılarımda çok işledim.
Hacı Bekir gevşekte işe yarar.
Panellerde işledik, sempozyumlarda işledik. Ama din dinletemedik, söyletemedik.
Hacı Bekir diyorum, gevşekte işe yarar. Çankaya
Ben e, son olarak bir şey söyleyeceğim.
Bir daha sizleri ya görürüm ya göremem. Benim hakkım sizlere kat kat helal olsun. Siz de bana haklarınızı lütfen helal ediniz. Evet, sizlere bahtiyarlık diliyorum. Bu arada şeyimi, e, mezar taşı yazımı e, vasiyetnamemde yazdım, Eyüp Akman'a da yazdım ama burada tekrarlamak istiyorum. E, Hüvel Baki, şair, yazar, halkbilimci, gene, emekli genel müdür Nail Tan, Araç on Aralık bin dokuz yüz kırk bir. Tabii arada ölüm tarihi boş. Tırnak içinde ne mutlu Türk'üm ve Kastamonuluyum. Türkiye Cumhuriyeti'nde albayrak altında öldüm. Sağ olun. Ee, Eyüp Akman'a yazdığım yazıda bir endişem vardı. Dedim ki Türkiye Cumhuriyeti yıkılmadan diye yazmıştım. Ona yazdım, imzaladım. Çünkü gerçekten Türkiye Cumhuriyeti'nin çok büyük tehlikeler altında, çok büyük iç ve dış düşmanlar karşısında olduğuna inanıyorum. Bu endişemi sizlere iletiyorum. İnşallah haksız çıkarım. Çok üzül-, üzülüyorum. Efendim, e, bu dediğim gibi deprem e, bu üzüntümü daha da artırdı. Onun için e, ama alt kısmını Türkiye Cumhuriyeti'nde albayrak altında öldüğüm şekilde değiştiriyorum. O yıkılmadan kelimesini sizlere şey olarak emanet ediyorum. Yani gönlümden öyle geçti fakat oraya yazmak, yazılmasını istemedim. Evet. Çok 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 teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim hocam. Çok teşekkür ederim.
Önce vakıf ve dernek yöneticilerimize ve siz katılımcılara defalarca teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.
Hocam,
Bugün hayatımın en güzel günlerinden birini e, yaşattınız. Sağ olun, var olun.
hocam ağzınıza sağlık, yüreğinize sağlık.
Evet.
Bizlerle olduğunuz için sizlere teşekkür ederiz.
Evet.
Sizlere de biz naçizane bundan sonra da yazılarınıza devam etmeniz dileğiyle bir kalem takdim etmek istiyoruz.
Evet. Oo.
İnşallah sağlık sıhhat içerisinde yazılarınıza devam edersiniz.
Sağ olun, sağ olun, sağ olun. Evet.
Bir sayfa yazıyı bir saatte bu elim titreye titreye, ağrıya ağrıya yazdım. Ama direniyorum. O, o ağrıdıkça ben yazacağım diyorum. Yani bir, bir saat bile olsa gene yazıyorum.
Bir poz daha alabilir miyim? Çekiyorum.